Yarın Ankara'da koşacak olan e, altılı yarışları tahmin programında yine sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Evet, yarın Ankara'da sekiz koşulu program var. E, tek altılımız olacak. yedili plase e, tahminlerimiz olacak. E, hepinize başarılar, e, bol şanslar dileyerek e, ve kanalıma desteklerinizi bekleyerek E, tahminlerime geçiyorum. Yedili Plase'nin ilk ayağı on beşte bir şartlı beş yarışla başlayacak. üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz kumdaki bir sürat yarışında. Evet, birkaç tane kaçak atın buluştuğu bu yarışta e, ben beş numaralı Aventus'un çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, yedili Plase için. E, altı numaralı Speedy Eda ile birlikte sizlere tavsiye ediyorum ben. E, Aventus ve e, beş numaralı Aventus ve altı numaralı Speedy Eda yedili Plase için tavsiyelerim olacak. Evet, altının birinci ayağı saat on beş otuzda başlayacak. Üçüncü koşu. Handikap on altı, e, bir yarış, dört yaşlı Arapların iki bin yüz kumdaki bir yarışında. İki tane tavsiye olacak sizlere. İlki e, bir türlü istediği birinciliğe ulaşamayan e, grubun ağır kilolu atı Cihan'a Bedel. Her zaman kuponlarımızda olan bu Anka temsilcisinin ben bu sefer e, Akın Sözen deklaresiyle çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, ve sizlere bir alternatif tek adayı olarak da veriyorum. Çok güveniyorum ben yarın Cihan'a Bedel'e. Bedeli. E, bir tane rakip vereceğim e, kendisine. E, bunlar ekürler olacak. E, sekiz numaralı Özar'ın ve üç numaralı Şimşek İzi ekürleri. E, dileyen dostlar ikili de kullanabilirler, değerlendirebilirler. E, kurgularında da e, değerlendirebilirler. Ve Ankara'da birinci ayağı üçüncü koşuyu bir alternatif tek ve sekiz üç ekürler olarak iki atla geçeceğiz. Evet, dördüncü koşu on altıda bir handikap on beş H bir yarışı, yamak ikilere mahsus üç yukarı İngilizlerin bin dört yüz kumda yapacakları koşu. Bomboş kilosu var. yedi numaralı Kevin Lomax idmanlarında gerçekten çok iyi, pırıl pırıl görünüyor, çok sağlıklı görünüyor. Bugün Ankara programındaki tekimiz olacak Kevin Lomax. Ee, yani bu çalışmalarıyla ben kolay kolay da pek geçileceğini zannetmiyorum. Çok iyi de bir orijine sahip. Ee, en ciddi rakibinin e, ideal mesafesinde koşacak olan yine uygun kilolu beş numaralı B bir F e, olacağını düşünüyorum. E, yani ikili de tavsiye edeceğim atlar beş numaralı B bir F, bir de bu bir numaralı Sabran bir sürpriz yapabilir, bitirebilir çıktığı gibi. E, yedi numaralı Kevin Lomax tekimiz olacak. E, geniş oynayanlar ve ikili e, tercih eden arkadaşlar ise beş numaralı B bir F ve bir numaralı Sabırhan diyeceğim. Evet, beşinci koşu saat on altı otuzda koşacak olan Yaşar Ezin adına düzenlenen kısa vadede altı yarış üç yaşlı Arapların bin iki yüz kumdaki yine bu sürat koşusunda Evet, zor bir koşu bence. E, ben e, beğendim. Orijinalini beğendim, çalışmalarını, koşularını beğendim, atları vereceğim. dört atla geçeceğiz burayı. Ee, ilk atım yine Akın Sözen'in idaresinde koşacak olan dokuz numara Neverland olacak. Ee, bu Can Kardeşler temsilcisi de zaten son e, geldi, birinci geldiği yarışında da e, kuponumuzda e, vardı. Çok iyi bir at. E, çalışmalarda çok iyiydi yine. E, idman pistinde ilk sıradan vereceğiz. beş numaralı e, Ömür'ün oğlu Kaya Yürek temsilcisi de hem çim hem kumda iki e, pistte de çıktı. Yadırgamadan iki pistte de birinci geldi. O da çok kaliteli bir orijine sahip. E, o da düzenli idmanlarını devam ettiriyor. İkinci sıradan e, şans vereceğiz. Üçüncü sıradan şans vereceğim at iki numaralı Son Silah. Evet, bu silah temsilcisi de e, Bursa'da sürdürüyor. E, çalışmalarını ekseriye orada koşuyor. O da çok iyi bir at. Burada sürprize imza atabilir. Mutlaka kuponlarınızda olmasını tavsiye ediyoruz. Ve dördüncü sıradan şans vereceğimiz at ise Adana'da üç birinciliği sonrası Ankara'da da burada da dördüncü bile birinciliğine ulaşabilir. Hazırlıklarını Urfa'da sürdürüyor. Melih'in izi bir çarpı atmakta fayda var. Gökhan Kocakaya idaresinde bir numaralı Melih'in izi de kuponlarımızda olacak. Ve dolayısıyla Ankara'da beşinci koşu altının üçüncü ayağını dokuz beş iki bir olarak geçeceğiz. Evet, altıncı koşu saat on yedide koşacak olan bir şartlı dört dişi yarışı üç yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz e, çimdeki bu yarışında. Evet, beş numaralı Pür Dikkat. E, çok iyi bir at. Yani iyi koşuları da var. E, bu mesafeye ilk defa çıkacak. Gökhan Kocakaya deklaresi var. Kilosu da çok uygun. E, yani Pür Dikkat'te alternatif bir tek adayı olabilir bence. Dileyenler kullanabilirler. Ben tek rakibinin olduğunu düşünüyorum. E, o da iki numaralı Lady Separa Müslüm Çelik idaresinde. E, her ne kadar kilosu ağır olsa da e, bu Maximus Dream temsilcisi e, Pür Dikkat'e ciddi rakip olacaktır. Saadet Sultan da çok formda. Fakat ben e, bir sefer bu mesafede e, bu kiloyla gelebileceğini pek ta- tahmin etmiyorum. E, dolayısıyla ben kendi kuponumda vermedim. Geniş oynayan arkadaşlar Saadet Sultan'a da verebilirler. E, ben dördüncü ay Ankara'da altıncı koşuyu beş iki olarak geçiyorum. Evet, yedinci koşu e, saat on yedi otuzda koşacak bir handikap on beş dişi yarış. dört yukarı Arapların yine iki bin iki yüz çimde koşacakları bu yarışta. Yani ekürler, e, Hercai ve Sonat'ın kızı ekürleri. İkisi de bu mesafeye ilk defa çıkacaklar. E, Yani iki silah temsilcisi de e, bence iyi atlar. E, burada gelme olasılıkları bir hayli yüksek. E, burada da ekürlere tek bir rakip vereceğim ben. E, uygun kilosuyla e, yedi numaralı Sahracan Mehmet Salih Çelik idaresinde, o da ilk defa bir mesafe çıkacak. Buranın sürprizini gerçekleştirebilir. E, dileyenler ikilide de kullanabilirler. Ee, Ankara'da yedinci koşu altının beşinci ayağını üç bir ekürler ve yedi olarak iki atla geçeceğiz. Evet, sekizinci koşu saat on sekizde bir maiden yarışla koşular ve sona eriyor. Altının da son ayağı. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çimde koşacakları bu yarışta. E, bence bu yarış da çok zor bir yarış olacak. Zor geçecek bir yarış. E, sürpriz de gelebilir. Sürpriz de bitebilir. E, dolayısıyla sekiz tane atımız olacak arkadaşlar burada. E, ben ilk e, şansı yine on üç numara Super Nice'e vereceğim Akın Sözen idaresinde. E, yani koşular haricinde idmanları da muntazaman devam ediyor. E, iyi bir at olduğunu düşünüyorum ve ilk sıradan vereceğim. on bir numaralı Queen Kıymet. Yani neredeyse belki son koştuğu beş yarışında da çok favori verilen bir attı. Fakat istediği birinciliğe bir türlü ulaşamadı. E, bu sefer gelebilir. E, bunu da idmanları ve orijinleri açısından ben şanslı olduğunu düşünüyorum. İkinci sıradan veriyorum. on numaralı Potney Teron. E, çok ilginç e, bir orijinde, çok iyi bir orijinde. Kum çim ayırt etmeden çok iyi yarışlar koşuyor. Onun da kilosu çok uygun burada Eray Çizik'le. E, üçüncü sıradan şans vereceğiz. iki numara Chest kendi Nizamettin Demir idaresinde koşacak. O da bir Yıldırım Bey temsilcisi, çimi iyi koşar. Son bin dokuz yüz çim yarışını çok beğendik. Ee, ona da bir çarpı atıyoruz. dört numaralı Monte Allegro. Ee, yine bir Yıldırım Bey temsilcisi, Kısrak Babası Okavango, Mehmet Nuri Sungar idaresinde bence onun da şansının ben olduğunu düşünüyorum burada. Ee, altı numaralı Sancal e, buranın bombasını yapabilir. Bu Noble Mission temsilcisi Mert Gökalp Aslan'la mutlaka kuponlarınızda olmasını tavsiye ederiz. sekiz numaralı In My Dreams. Evet. E, yani Trivales temsilcisi çok iyi bir, onun da çim orijini var. Bence Mehmet Keskin idaresinde e, bir bomba da yapabilir. sekiz numaralı In My Dreams ve dokuz numaralı Murensan. E, Murensan da e, gerçi kötüye bir gidişi var ama e, Uğur Temür idaresinde e, son sekiz yüzünü çok beğendik. Onun da burada bir sürpriz şansının olduğunu düşünüyoruz ve dolayısıyla Ankara'da sekizinci koşu altının son ayağını on üç, on bir, on, iki, dört, altı, sekiz ve dokuz olarak sekiz atla geçeceğiz. Evet, ekonomik sayılabilecek bir kupon e, Arkadaşlar e, sizlerle paylaştım. Dileyenler tabii ki kullanabilirler, kurgularımı değerlendirebilirler. Ama her zaman söylediğimiz gibi e, ilk tuttuğunuz atlara mutlaka verin arkadaşlar. Hatta mümkün mertebe kendi kurgularınızı oluşturmaya bakın. E, at koşar, e, baht kazanır diyoruz her zaman. E, kanalıma da abone olursanız tabii ki sevinirim. Beğeni atarsanız da. E, hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Şans hep yanınızda olsun. Hoşça kalın.